Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on sekiz Ocak İstanbul yarış programı için karşınızdayım. Bugün sizler de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. yedi koşulu bir İstanbul programı var arkadaşlar. Artık yavaş yavaş İstanbul programları da güzelleşmeye başlıyor. Yani iyi atlar artık yavaş yavaş da olsa sahne alma pozisyonlarına geçiyorlar arkadaşlar. Ee, tabii yarışlar sentetikte, e, çim pist e, Mart'tan itibaren, Mart'ın ortasından itibaren işte sezonun açılışını veya Mart sonu muydu? Nisan, Nisan'da olması lazım. E, açılıyor arkadaşlar. Normal sezon yani. E, o zaman çim yarışları da olacak. Zaten Mart'ın sonlarına doğru e, İzmir, Adana'da da çim yarışları başlayacak arkadaşlar. E, o yüzden bütün yarışlar şu anda e, İstanbul dışındaki yarışlarda kumda, İstanbul'da e, sentetik yarışlarda e, boy gösteriyorlar. Ben size yedi koşulu bir program var. yedili piyasa ayağından itibaren yorumlarımı e, sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi birinci koşudan itibaren saat on sekizde başlayacak olan yedili piyasamız handikap on dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik sentetik koşusuyla başlıyor arkadaşlar. Hemen bu koşuda iki nolu Şahari'yi Halis Karataş idaresinde son yarışında güzel bir yarış kazandı. Güzel bir hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu iki nolu Şahari ben yedili plasenin bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten ilerisi için güzel vadeden güzel bir kısrak. Ben oldukça beğeniyorum bu safkanı. Altılı ganyan kuponlar olmuş olsaydı yine bugün benim banko olacaktı ama maalesef yedili plase ayağında olunca en azından bu ayağı bu şekilde değerlendirelim dedim. E, günün altılı ganyan ayağına geldiğimizde handikap yirmi bir, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik sentetik koşusunda handikap yirmi bir, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik sentetik koşusunda aynı şekilde dediğimiz gibi e, ben burada uzun mesafelerde oldukça yatkın olan e, bu sefer e, geçen yarışına göre biraz daha bazı yarışlarda ağır kilolu koşmuş olsa da sonlarda çok etkili sprint yapabilen iki nolu Karot. Ben Tolga Yıldız idaresinde bu safkanı ilk safkan olarak öneriyorum. Yani gerçekten form grafiği oldukça yüksek olan bir safkan. Kanatı da iyi. Kaneko anne de Tigris. Gerçekten Tigris de Anaconda For'un soyundan gelme. İyi hazırlıkları var. Son yarışında güzel bir ikincilik elde etti. Tam kıvamında yirmi bir günlük ideal bir yarış arası verdi. İyi hazırlıklara bu yarışa katılıyor arkadaşlar. O yüzden e, bence kazanmaması için hiçbir neden yok. iki nolu Karot'un. yedi nolu Ali Wins. Ayhan Kurşun idaresinde koşacak olan bu safkan da elli üç buçuk kilo gibi gerçekten çok uygun bisikletle yarışa koşuyor. E, son iki yarışında kazanınca nedenle formda olduğunu zaten kendini gösterdi. Bu safkan da e, uzunlarda gerçekten sonlarda yüklü geliyor. Yani yüklü derken yani kuvvetli geliyor. Yani bir anda yarışı e, koparıp götürebiliyor arkadaşlar. İyi formuyla muhakkak kuponlarda yazmamız gereken safkanlardan birisi de bu yedi nolu Ali Wins olacak. beş nolu Volta, Ahmet Çelik idaresinde koşacak olan bu Divine Knight'ın güzel tayı E, son iki yarışında güzel iki tane ikincilik elde etti. Bugün de çok çok etkili bir yarış e, koşmasını bekliyorum arkadaşlar. beş nolu Volta'nın. Yani gerçekten iyi bir safkan. E, bu safkanda iyi hazırlıkları var, iyi çalışmaları var. O yüzden beş nolu Volta'yı da ayrımsız kuponlara yazacağız arkadaşlar. Ve son olarak da size önereceğim safkan Halis Karataş'ın binmiş olduğu üç nolu Hanay Rider'ı e, sizlere öneriyorum. Bu safkanda son üçüncülüğü gayet tatminkar, iyi bir formu var. E, jokey avantajı da var bu safkanda. O yüzden kuponlara yazacağız arkadaşlar. E, altılı ganyan ayağına dediğim gibi iki nolu Carrot, yedi nolu Oli Wins, beş nolu Volta ve üç nolu Hanay Rider'ı bu dört safkana ayrım yapmadan e, kuponlara yazacağız arkadaşlar. Eğer e, geniş oynamak isteyen arkadaşlara da bu ağır kilosuna rağmen bir nolu Şifo'yu da yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Her ne kadar son iki yarışı kötü gibi olsa da bu safkan bu grupta iş yapacak e, kıvamında kuvveti var arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Ha, normal kuponlarda iki yedi beş üç, geniş oynayanlara bir at ilave etmek isteyenlere de bir nolu Şifo arkadaşlar. Yedili piyasa ayağına buraya iki yedi beş ve üçü o dört safkan olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci ayına geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentrik koşusunda ben burada çok iyi bir hazırlıkları gördüm. E, gerçekten son yarışında güzel bir ikincilik elde eden bu Lionheart'ın güzel tayı beş nolu Dark Phoenix benim bugün de ilk şans verdiğim safkan arkadaşlar. İyi bir kan hattına sahip olan bu safkan gerçekten son yarışında güzel bir ikincilik elde etti. Ben o gün çok güveniyordum ama ikincilikle yetinmek zorunda kalınca artık e, hedefler bugüne kaldı. Ben bugün de yine ön planda olacak arkadaşlar bu beş nolu Dark Phoenix. sekiz nolu Mert Dogan. Mustafa Çiçek idaresine koşacak olan bu Trivalles'in güzel tayı. Trivalles'ler gerçekten kum, çim ayırt etmeyen e, safkanlar veriyor. Bu aygırın tayları gerçekten iyi taylar e, bayağı vermeye başladı. Yani artık aranan e, baba aygırlardan birisi olmaya başladı. E, iyi tayları var. Yarış kazanan tayları çoğaldı. O yüzden bu iyi kanatına sahip sekiz nolu Merdokan'ı da iyi hazırlıklarla kuponlara yazacağız. Zaten e, Safkan'ın beş yarış koştu. İnanın bir beşinciliği var. Onun dışındaki dört yarışı tabela içerisinde. E, gayet tatminkar bir güzel bir formu var. O yüzden e, bu formuyla bu kuponlara yazacağız arkadaşlar. Bu sekiz nolu Merdokan'ı. Ve son olarak da size önereceğim Safkan dört nolu Ceteris e, Paribus olacak arkadaşlar. İsmi de güzel, <laughs> adı da güzel, at da güzel. Kırbiye Safkan maşallah var diyelim. E, gerçekten yurt dışından gelmiş bir tay, İngiltere'den. E, iyi bir kanatına sahip. Bir kez yarış koştu. O da güzel bir ikincilik elde etti. Bugün de e, gerçek gücünü sahaya dökecek arkadaşlar. O yüzden bu üç safkanı hiç ayrım yapmadan kuponlara yazalım arkadaşlar. Yani beş nolu Dark Phoenix, sekiz nolu Merdokan ve dört nolu Ceteris Paribus'u kuponlara eşit şekilde yazalım arkadaşlar bu üç safkanı. Eğer bu üç safkanın dışında at yazmak isteyen arkadaşlara da e, onlara önereceğim safkanlar on bir nolu El Kızı, e, iyi bir form grafiği çiziyor arkadaşlar.
iki nolu Baba Aron ve üç nolu Believe in My, artık nasıl okunuyorsa Believe in Me, Metin Ahmet'in bilmiş olduğu bu safkan. Yani normal kuponlarda beş, sekiz, dört yeterli arkadaşlar ama geniş oynamak isteyen sürpriz arayanlara da on bir, iki ve üç nolu safkanları ilave edebilirler. yedili piyasaya da aynı şekilde beş, sekiz ve dördü yazmanız bence yeterli olacaktır bu ayak için. Günün üçüncü ayına geldiğimizde şartlı dört dişilere ait dört yaşlı Arapların bin beş yüz metrelik sentrik koşusunda ben burada son zaten altı yarışına baktığım zaman inanın e, çok güzel bir form grafiği yapmış. Zaten genelde hep ikincilik, ikincilik yapıyor. Bir tane arada bir dördüncülüğü var. Bir tane de birinciliği var. Yani e, Safkan'ın şu ikiliye girme yüzdeliğine baktığın zaman e, yüzde seksenlerin üzerinde, yani sürekli birincilik mücadelesinin içerisinde olan bir safkan bu. dört nolu Gökçe Hatun'dan bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir orijini var. Alta Özgün Çiçek gibi. Özgün Çiçek de zaten bir özgün tayı arkadaşlar. E, Safkan gerçekten Özgün işte İzmir'deyken yarışlarını seyretme imkanı çok buldum. Hani güzel bir tay, beğendiğim bir taydı. Ahmet Atçı ile zaten üzerindeydi. Yani iyi bir kan hattı var. Bu Gökçe Hatun da bugün bence çok etkili bir yarış koşup kazanabilir arkadaşlar. Eğer risk seviyorsanız arkadaşlar bu dört nolu Gökçe Hatun'u tek atabilirsiniz. Yani eğer bu ben bayağı da bu safkana güveniyorum derseniz yani ideal bir banko adayıdır dört nolu Gökçe Hatun. Ama yakın rakipleri var mı? Var tabii ki. Eğer yine ikincilikte e, kalırsa, yani abone olursa yine e, bir nolu Altın Suyu ve yedi nolu Uzuncuk Çiçeğini e, devreye gireceğine inanıyorum ben. Çünkü iyi hazırlıkları var. Bu Altın Suyu zaten gayet formda bir safkan. E, son dördüncüden sonra bir çıkış yakalamaya başladı. Bu Turbo'nun güzel tayı. Orijin de iyi. Altın Yağmur anne de yani iyi taylar verebilen bir e, kısrak. yedi nolu Uzuncuk Çiçeği de Hüseyin Şimşek'in bilmiş olduğu bu safkan da bu en son dördüncülüğünden evvel iki tane arka arkaya birincilik yaptı bu safkan. Çok iyi bir hazırlık devresiyle geçiyor. Hüseyin Şimşek de zaten İzmir'den bu yarış için buraya geliyor. Yani etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu yedi nolu Uzun Çiçeği'nin tabii ki dört nolu Gökçe Hatun'un biraz eksik koşması halinde devreye girecek isimler olacak. bir ile yedi. Ee, normal kuponlar için dört bir yedi yeterli arkadaşlar. Ama bir at daha yazmak istiyorsanız arkadaşlar e, bu Gökçe Hatun'un son e, kazanan altı nolu Sevin Sevil olacak arkadaşlar. Bu Mehmet Kaya'nın bilmiş olduğu bir Kaysberg tayı arkadaşlar. E, bu safkan da bayağı iyi bir safkan. Ama ben bugün biraz e, geri planda tutmamın sebebi o gün kazandığı yarıştayken e, ara, birinci ile yani ikinci ile arasında nerede baksanız sekiz on kiloluk bir kilo farkı vardı. Bugün kilolar eşitlendiği için ben biraz e, öteki safkanlara biraz e, daha çok şans vermeye başladım. Ama e, bu değildir yani altı numara Sevin Sevil'in e, kazanma şansı yoktur diye. Kesinlikle öyle bir şey yok.
E, ama muhakkak eğer bir yeriniz varsa altı nolu Sevin Sevil'i de ilave edebilirsiniz. Yani normal kuponlar dört bir yedi bir at yeriniz varsa yani geniş oynamak isteyenlere altı nolu safkanı ilave edebilirim. yedili piyasayı da aynı şekilde dört bir yedi bence yazarsanız yeterli arkadaşlar. Günün dördüncü ayına geldiğimizde handikap on dört dört yaşlı Arapların iki bin metrelik sentrik koşusunda ben bu sefer uzayan mesafede çok çok etkili bir yarış koşup kazanmasını bekledim. Bir nolu Hazar Denizi bence alternatif bank olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kazanması en muhtemel sonuç olacaktır. Çünkü bu mesafelere bence daha yatkın olacağına inanıyorum. İlk kez koşacak olmasına rağmen. Ama her şeyle e, bu mesafelere gidecek izlenimi veriyor arkadaşlar. İyi bir kan hattına sahip Mehmet Kaya da üzerinde. Geçen yarışında bakmayın ben fazla zaten tutmuyordum. O gün, o gün de üçüncülükle elde etti. Bence bu yarışı kazanması gerekir. Eğer risk ve küçük kuponlar için oynayan arkadaşlara bir nolu Hazar Deniz'i ben tek olarak öneriyorum. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isteyenlere ben tek rakip vermek istiyorum. O da üç nolu Tonya olacak. İlk yarışında koşup kazanan bu safkan ileriye doğru e, gerçekten iyi bir safkan olduğu izlenimi veriyor. Ama işte bir iki bin metreye çık-, birden çıkması nedenle etkiler safkanı, işte onu sahada göreceğiz. Ama kalite bir safkan olduğu belli yani. Bu ayağa bakanın güzel bir tayı. Ama dediğim gibi bir nolu Hazar Denizi'nin yanına yazacaksınız. üç nolu Tonya'yı yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yedili piyasa ayarı da eğer e, bire güveniyorsanız arkadaşlar normal şartlarda birin ben kazanmasını bekliyorum zaten. E, yedili piyasada aynı şekilde biri tek atabilirsiniz Hazar Denizi'ni. Eğer imkanınız varsa üçü de yazabilirsiniz. En azından ikili yaparlar. Misli olma ihtimali var arkadaşlar. Çünkü başka yerde iki iki daha yakarsınız. sekiz misli, on altı misli gidersiniz. Daha yüksek para alırsınız en azından. Yani bakmayın yani burada bir at yazarsam yükselir diye hesabı yaparsanız e, zarar <laughs> içinde kalırsınız. Çünkü bazen e, bilerek de olsa yazacaksınız arkadaşlar. En azından gelirse katlanır. Çünkü öbür tarafta da katlandı mı daha farklı paralara gidersiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar fazla uzatıyoruz ama e, günün beşinci ayına geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentetik koşusunda arkadaşlar e, bu bölünen yarışında da ben e, bir yüz on bir gün gibi ara vermiş olsa da çok kalite bir isim olan, zaten bir yarış koştu. Güzel bir ikincilik elde eden bu Luxor'un kalite tayı yedi nolu Quinto Volte'yi ben günün bankosu olarak size öneriyorum arkadaşlar. E, o yüzden benim tekim, yani benim bankom yedi nolu Quinto Volte olacak Halis Karataş ile. Zaten kalite bir safkan arkadaşlar. Çok iyi hazırlık devresi var. İyi hazırlıklarla bu yarışa katıldığı için ben e, sağlam bir banko olarak e, görüyorum bunu.
E, yedili piyasaya aynı şekilde yedi nolu safkan tek olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde şartlı üç aprantilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre eksentrik koşusunda e, gerçekten e, burada bazı safkanlar formdan düşmüş safkanlar var. İşte sorunlu olan safkanların bir arada olduğu bir yarışta e, en azından eli ayağı düzgün bir safkan olan altı numara Blackheart normal şartlar altında bu yarışı kazanması gerekir. Ama bence e, bunun yanında bir geçen yarışta ben çok iyi koşan, bir güzel bir ikincilik eden, elde eden on bir nolu Azmantor'u ben muhakkak kuponlara yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. E, bu safkan bence altı ve on bir e, ön planda ilk iki isim olmalı arkadaşlar. Yani iki isim. Ben çünkü burayı kısım kısım vereceğim size. Siz de ona göre değerlendirmenizi yaparsınız arkadaşlar. Yani bu ayakta e, Blankart son yarışını yaparsa zaten bu grubu geçer kazanır yine aynı şekilde. Ama e, bu on birin son yarışı gerçekten harikaydı. O yüzden ben e, altının yanına on birin muhakkak yazılması taraftayım. Yani altı on bir normal kuponlar için yeterli arkadaşlar. Ama e, bu ayakta şimdi yazacağınız ilk e, rakip, yani bu altı on birin dışında yazmak isterseniz ilk rakip bence dört nolu mühendis olacak. Bugün çok ekstra bir yarış bekliyorum bu safkandan. Bu piste de yatkın bir safkan. Ve uzun bir ara veren üç nolu Can Güven iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor arkadaşlar. E, bugün çok çok etkili bir yarış yapıp dinçlik yarışı yapabilir. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Bu üç nolu Can Güven kalitesi yüksek bir safkandır. Bunu da unutmayalım. Yani altı on bir dışında at yazmak isteyenler için dört ve üçü yazarsanız büyük ihtimalle yüzde yetmiş, yüzde seksen bu ayağı e, sıyırırsınız arkadaşlar. Ama çok çok geniş sürpriz at arayanlara da, yani geniş sürpriz at arayanlara da dokuz nolu Zigat var ve bir nolu Cape Down'u yazabilirler arkadaşlar. Burayı ben üç kısım halinde verdim size. Sizler de ona göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Bütçenize göre e, ayar çekebilirsiniz. Yani ben e, en azından fazla büyük oyun olmasın diye yani iki atla da geçebilirsiniz veya bu iki atın dışında e, tuttuğunuz bir safkan varsa benim verdiklerimden e, onu da ilave edebilirsiniz. Ama dediğim gibi altı on bir bende öncelik arkadaşlar. Sonra dört ve üç, yani çok geniş ve sürpriz arayanlara da dokuz ve biri yazmalarınızı öneriyorum arkadaşlar. E, yedili piyasa ayına da altı on bir öncelik. Hadi onlardan yanına bir at daha ilave edelim. dört nolu safkan da ilave edebilirsiniz. Yani altı on bir ve dördü yedili piyasa ayağına yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlarım bu kadar. En azından e, kısım kısım da olsa sizlere açıklama yapmak istedim. En azından e, daha rahat oynayabilirsiniz. Görüyorsunuz bakın İzmir e, gerçi bugün e, iki gündür ekstra atlar geliyor gündüz yarışlarında.
Sonuncu atları sırayla getiriyor. Atların en, bakıyorsunuz inanın yani derece olarak da e, form durumlarına göre <laughs> gelmemesi gerekir ama e, bir şekilde geliyor safkanlar. Yapılacak bir şey yok. Demek ki bunları takip edenler de işte yarışı kazanıyor. Yani yapacak bir şey yok. Artık tutanlara hayırlı olsun diyeceğiz. E, ama dediğim gibi gerçekten form durumlarına baktığınız zaman, çalışmalara ekstra başka e, vaziyetlere baktığınız zaman yani pek e, gelir çıkmıyor. Ama demek ki yazanlar ya çok sürpriz arayanlar, e, karambole yazanlar da tutuyor bunu. Yani nasibi varsa getiriyorlar işte. Bir şekilde e, bu altları bu şekilde buluyorlar arkadaşlar. Yani sözü fazla uzatmak istemiyorum. Yani bazen bazı yarışlar gerçekten e, şans istiyor. Ya şimdi ilk ayağa yazarsın üç at beş at. Yani beş at yazarsın orada on bir at koşudur veya on iki at koşudur. Ya hadi şunları da yazayım belki sürpriz olur diye yazanlar oluyor. İşte o şekilde <laughs> yazanlar e, bulabiliyor baltayı. Bazıları da arıyor. En azından bunlar gelirse para olur diye yazanlar var işte. Yani inanın atın hiç bakmıyorlar bile. Ben öyle e, paralı oyun oynayanları gördüm ki adamlar e, üç at dört at normal atı yazıyor. dört at da sürpriz arıyorlar. Yani sürpriz sonuçlu. Hani hiç totosuna bakmıyorlar. Sadece puan durumlarına bakıyor. Şimdi gerçi A G F'ler çıktı. A G F'lere bakarlar. A G F'nin alttan e, bir üstten dört tane at yazarlar. Bir de alttan dört tane at yazarlar. Yani alttaki atların ne olduğunu bakmazlar bile. Yani gelir mi? Gelir işte şanslarına geliyor işte bu şekilde. Yani bu şekilde taktikle oynayanlar da var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Para onların e, tuttular mı bu şekilde tutuyorlar işte. Neyse arkadaşlar e, biz de sözü fazla uzatmayalım. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın arkadaşlar.